Etkiledik. Aradan birisi arkadaşlar çıkıp bu düzeni sağlamalıydı. Aradan birisi arkadaşlar çıkıp bu düzeni sağlamalıydı. Biz bir yin yang olmak istedim istedim. Herkes kötü olsaydı, herkes küfretseydi yayınlarında, herkes birbirine sallasaydı. Acaba P U B G Mobile kitlesini, izleyicisini kim düzeltebilirdi? Ebeveynler ne düşünebilirdi bizim hakkımızda? Çok kötü, çok kötü. Yani buranın e, itibarını çok zedelediler. E, yani bu platform öyle bir platform değildi gerçekten. Çok rahatsız olduğum konular meydana geldi. Ben bugün hem avukatlarımla da görüştüm, hem de bunu e, çocuk psikiyatristleriyle görüştüm. Yani e, elimde çok fazla delil var bununla alakalı. Ben o şahsa, e, o şahıs bu açıklamayı yaptıktan sonra isterim ki çıksın. Abi izleyicimden özür diliyorum. Bak kimseden özür dilemesini istemiyorum ha. Vallahi bizden falan değil ya. Çık izleyicinden özür dile. Hani böyle bir e, rezilliğin karşısında durabileceğin başka bir şey yok. Her şey ortada, tamam mı? Hani eveleyip gevelemesin kimse abi bak. Bu konuda kimse gevelemesin. Abi şimdi bak ne diyecekler? Diyecekler ki ya pop, e, şeyden geldi işte bağış geldi. Abi ben geçen on milyon bağış aldım ya Süperstar'da. elli K popülerliğim vardı. Bana bahane sunmayın, tamam mı? Bana sakın bak yok şöyle oldu böyle oldu. Bak bu tür şeylerle gelmeyin bana. Ben geçen diyorum ki herkes istatistiğini açsın. Ee, bot basan kardeşimiz izleyicisini nasıl bak manipüle ediyor bak algıya bak. Ya biz Kıbrıs'tayken biz ezilen halktık. Yok şöyleydi, yok böyleydi. Abi yeter ya. Yeter sen ki senin karşında tamam. Hani orada çocuk olabilir. Burada yok ama. Yani burada değil. Sen onu başka yerde yapacaksın. Yani neyse ben o kısmı geçeceğim. Dediğim gibi e, burada açıklama yapması gereken e, kişiler belli. Hem diğer platformda bunu yaptıkları için hem de bu platformda bu yaşandığı için nasıl yapıyorlar bilmiyorum. E, bir özür borçlular, birçok insanın hakkına girdiler. Harbiden bu hak arkadaşlar.
Abi sardalya kılçıksız mı oluyor?
Ben bugün mesela biz burada elli altmış K popülerlikle yayın yapıyoruz ya.
Hı?
Sardalya kılçıksız mı oluyor?
E, beş K on K popülerlikte olan yeni yayıncılarımız var değil mi?
Bilmiyorum abicim. Ersin'i dinliyorum.
bir K popülerlikte olan.
Hı, tamam abi.
Abi bir K diyor ki ben nasıl seksen olacağım? Ben nasıl yetmiş olacağım? Bunu diyor. Abi biz yine iyiyiz. Bizim elli altmış K popülerliğimiz var. Biz yine ilerliyoruz kırk K, tamam mı? Ama onlar için imkansızlaştı artık böyle bir yerlere gelebilmek. Onlar da diyor ki tamam demek ki bu şekilde ilerleniliyor. Bu şekilde demek ki ilerleyebileceğiz. Nasıl yapıyor baştaki adam? Popülerliği yüksek olan. Ha, yayında küfür ediyor. Tamam, cepte küfür ederiz. Ne yapıyor? Yanındakilere hakaret var. Tamam, onu da hallederiz. Yanındaki çocuklara hakaret var. Onu da hallederiz. Çocuk konusuna ayrı geleceğim. Çocuk istismarından bahsedeceğim size. Burada yaşanan.
E sonra alttaki insanlar, yayıncılığa yeni başlamış insanlara bu şekilde kötü örnek olup idol ol haline geliyorsunuz. Size bir yorum göstereceğim. Çok güzel bir yorum. YouTube'da bana gelen çok güzel bir yorum var. Ee, onu size okuyacağım. Bundan üç dört gün önce geldi bu yorum. Ee, bayağı uzun uzadıya yazmış aslında. Onu da okuyabiliriz. Onun dışında bir yorum daha vardı. Zaten e, abi benim izleyicim kendini bilmeli, aklı selim insanlar olmalı, vizyonlu insanlar olmalı.
Beni çıldırttıkları yetmedi. Abi Ersin'i de çıldırtmışlar kankamla.
Bu şekilde düşünüyorum.
Öyle her şey doğru bu arada arkadaşlar. Her şey.
Ee, dediğim gibi e, arkadaşlar çocuktan bahsetmişken size en başından şöyle bir olay e, mi söylesem, onu sonra mı söylesem, sonradan da söyleyeyim, fark etmiyor aslında. E, Nimo uygulamasına baktığınızda artı kaç yazıyor? Artı on yedi değil mi? Buranın artı on yedilik bir izleyici seviyesi var. Ee, ve orada görebilirsiniz. Bakın ben şöyle sizlere okuyayım. Artı on yedi ne demek arkadaşlar? Hepsini böyle kanıtlı bir şekilde ilerleyelim ki kafanızda hiçbir şekilde soru işareti kalmasın istiyorum ben. Şöyle, o yaştan küçük yayıncılarımız var değil mi?
Yasak mı?
Şöyle bir girelim. Evet, artı on yedinin tanımını yapacağım. Yayıncı olarak var değil mi? Ufak yaşta yayıncılarımız var değil mi? Burada.
Onlar izleyici olarak algılayan var bak abi.
İzleyici değil arkadaşlar. İzleyici değil. Yayıncı olarak. Yayıncı olarak. Ya benim yayınımda siz küfür duymadığınız için sorun yok zaten. Ben ebeveynsel yayınlar yaptığım için benim yayınımda sıkıntı yaşamayacaksınız zaten. Tamam, okey. Arkadaşlar o artı on yedi ne demek? Bu kategorideki uygulamalar on yedi yaşından küçük çocuklar için uygun olmayabilecek aşırı derecede saldırgan bir dil, aşırı derecede çizgi filmsel, fantastik veya gerçekçi şiddet, aşırı derecede yetişkinlere yönelik, müstehcen ve korku temaları yanında cinsel içerik, çıplaklık, alkol, sigara veya uyuşturucu kullanımı içerebilir. Ben yayınlarımı nasıl yapıyorum? Ben bu platforma geldiğimden beri tam tersini yapıyorum. Peki burası on yedi yaşından küçük bir çocuk için yayın açmak için uygun mu? Kesinlikle değil. Ee, ona geleceğim arkadaşlar. Bugün çocuk psikiyatristiyle görüştüm. Ee, ondan önce de görüşmüştüm. Tam fazla bilgi alamamıştım. Ama bugün yeterince neredeyse bilgi aldım. Hatta isterseniz davet de edebilirim. Burada görebilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz her zaman söylüyorum. Bizleri idol olarak olarak <laughs> bizleri idol olarak gören birçok ufak takipçimiz var. Bu onların da canını sıkan bir durum. Psikiyatristlerin canını sıkan bir durum.
Bire kayıt yaptır abicim.
Ee, onlar da arkadaşlar Ne diyor mesela? Çocuk bize geldiğinde saldırgan mesela tavırlar sergiliyor ya da ağzı bozuk oluyor ve bunları da YouTube'dan veya platformlardan gördüklerini söylüyorlar.
Abi şu an yazdım, onu bekliyorum sadece, ona bakıyorum.
Bu şekilde aksettiriyorlar çocuklar bu durumu.
Biraz zaman var, illaki görür diye tahmin ediyorum.
Çünkü o yaşta senin gibi olmak istiyor, senin gibi davranmak istiyor ve senin yaptığın orada küfürler, hakaretler, bunları taklit ettiğinde dışarıda uyumsuzluk yaşıyor. Ve bu çocuğun psikolojik olarak çok büyük, kötü bir şekilde e, ilerlemesine sebep oluyor. Yani kendisi olamıyor ve bir arayış içerisinde kalıyor. Arkadaşlar kaldı ki kanun ve tüzüklerde yazıyor. Bakın bak o yayıncının izleyicileri kalkıp da beni eleştiriyorsanız kanunu da eleştiriyorsunuzdur. Tüzüğü de eleştiriyorsunuzdur. Burada o yayında çocuk istismarı yaşanıyor. En basitinden bak ben birçok yayınını bilmiyorum. En basitinden siz zaten onun izleyicileri bilir. Çocuk yayında çocuğa hakaret ediliyor. Affedersiniz mal deniyor. Chat'teki herkes malsuke yazıyor. Küfürler var, onlara hiç gelmeyeceğim. O kadarını kaldıramazsınız. Burada ben de söyleyemem. Benim de ağzım almaz. Ee, yani çocuk bunları mı seviyor? Çocuğun hoşuna giden bunlar mı? Hakaret mi? Yanında küfür edilmesi mi? Çocuk sonrasında yayına girdiğinde bu sefer ee, başta bulunan yayıncının takipçilerine de hitap etmesi gerekiyor. Hitap etmesi için ne yapması lazım? Onun da küfür etmesi lazım. Onun da onlar gibi davranması lazım. Ve çocukluğunu bu şekilde e, geride bırakmış olacak ve bunların hepsi ileride davranış bozukluğu olarak ailesine misli misli gidecek. Ailesinin chatte ona hakaret edilmesi ailesinin hoşuna gidiyor mudur? Ben onun ailesine, ebeveynine gerçekten isyanda bulunmak istiyorum. Belki de takip etmiyor. Çocuklarınızı takip edin arkadaşlar. Bu tür yayınlardan elinizden geldiğince uzak tutmaya çalışın. Tamam hani belki ertelemek istiyorsunuz, tablet veriyorsunuz ama e, yani bir yerde engel olabilirsiniz bu tür şeylere. E ne yapıyor bu çocuk? Yetişkin taklidi yapıyor. Onlar gibi yaşamaya çalışıyor. Ama o yaşta bir çocuk onun gibi yaşayamaz. Büyük bir arayış içerisine girdikten sonra arkadaşlar kişilik problemi yaşamaya başlıyor küçük yaşta. Lütfen, lütfen dikkat edin. Artık bilinçlenin. Özellikle anne konusunda böyle değerlerimize çok büyük saygısızlık yapıldığını düşünüyorum. Anneye, babaya, özellikle size şöyle bir örnek verebilirim. Diyor ki, bunun klibini de bulursunuz, YouTube'da çok rahat var. Var işte ama ben mi görüyorum ya? Benim izleyicim mi görüyor? Arkadaşlar lütfen bilinçlenelim bu konuda artık ya. Onun izleyicilerine sesleniyorum özellikle. Ben bir tane klip gördüm. Birine tablet hediye etmiş. Diyor ki zaten kazanıyorsunuz, edebilirsin tablet. O ne diyor biliyor musun? Annen kazanıyor diyor. Ben birçok e, izleyicisinden bu annen lafını çok fazla duydum. Birisi bir şey yazıyor altına annen. Biri bir şey yazıyor, üçle biri yan yana getirip espri yapmalar. Biri bir şey diyor, Böyle vizyonsuz vizyonsuz konuşmalar. Abi siz o yaşta bu tür şeyleri aş- aşmanız gerekiyor. Bunları görmemeniz lazım. Yaşamanız gereken hayat o değil. Oradaki yayınlardaki şeyler değil. Yaşamanız gereken hayat kesinlikle o değil. Tamam mı? Bunu bir bilelim. Yani ben ne kadar burada mesela konuşsam da hani bizim yayıncımız, bizim içimizden hani istediğim kadar pragmatik olurum bu konuda. Ama bu işin muhakemesi yapıldığında olay bu kadar basittir. Abi ben geçen gördüm. Ee, siyahi biriyle denk geliyor. Bunun ekibinden yine. Bakın. Bak size iki üç tane örnek vereceğim. Başka da yok. Başka da yok. Vermeyeceğim. Çünkü ben izleyemem onları. Abi deliririm. Deliririm. Gerçekten deliririm. Arkadaşlar bir yayına denk geldim. Siyahi biriyle Omegle gibi bir yerde. Çocuğun ismini de bilmiyorum. Kusura bakmasın. Değişik bir ismi var bilmiyorum. Arkadaşlar siyahi biriyle denk geliyor. Denk geldiği gibi siyahi birine küfür ediyor. Ondan sonra birbiriyle küfürleştirdikten sonra dediğim gibi bu çocuk kitlenin önünde. En fazla çocuk kitlemiz yok mu bu platformda? Bunu kabul ediyoruz değil mi?
Evet.
Sorun yoksa bunda ona göre devam edeceğim.
Öyle abi evet.
Ee, orada arkadaşlar koltuğa anne figürü veriyor ve dolaylı bir şekilde resmen koltuğa taciz var. Ve bunu annesine küfür ede ede birçok insanın önünde yapıyor ve cesaretli bir şekilde bu yaşanıyor. Bunun klipleri çok rahat var. Annenizin yani kutsal olduğu bu dünyada diyeyim, sadece Türkiye'de değil ki bu. Dünyada ya. Dünyada. Ve bu yaşanıyor. Bu yaşanıyor ve bu yaşanıyor. Bu platformda yaşanıyor. Kaliteli hale getirmeye çalıştığımız bu platformda yaşanıyor. Bu dediğim durumlar. Lütfen bak chatte bir şey zaten görmüyorum. Görürsek de banlıyoruz ona göre. Dikkat edelim. Hani annelerimiz kutsaldı? Hani cennet onların ayaklarının altındaydı? Bu kadar basit miydi ya? Bu değerlerimizi böyle ağza alınmayacak şekilde küfürler etmek.
Anne baba değerlidir kardeşim.
Biraz dikkat. Biraz dikkat. Ee, ve anne baba dedim işte, e, babaya da geleyim arkadaşlar. Kesinlikle bunun Cihan'la hiçbir alakası yok. Ben Cihan'ı e, şey yapmayacağım böyle. Burada savunma amaçlı değil. Onlar kendi arasında bir e, çekişme yaşıyorlar, tamam mı? Hani bir fırtınalı bir durumları var. Bunu nasıl P U B G Mobile e, YouTube'da yayınladı onu da bilmiyorum. Büyük ihtimal dikkat edilmedi. Cihan'ın başına gelen, e, Allah rahmet eylesin diyorum. Babası vefat etmiş ve bunu dile getirirken orada yapılan ahlaksızca hareket. Sen milyonlara e, örnek olacaksın değil mi? Milyonlara bu şekilde örnek oluyorsun. Yazıklar olsun diyorum gerçekten. Ee, öyle bir hareketin orada yapılması, bu insanı bu tür ortamların sokulması, bu insana konuşma hakkı verilmesi bile Yani sınırlanmalı bir yerde, bir yerde sınırlanmalı, konuşma hakkı verilsin ama özür mahiyetinde verilsin. Özrünü dilesin. Gerçekten bu kadar izleyici, gerek buradaki yayıncılar gerek önceki platformdaki yayıncıları itibarsızlaştırdıkları için bir özrü hak ediyor herkes. Ben bunu istiyorum, dilediğim bu. Başka da bir şey söylemiyorum. O kadar psikoloji okudum diyorsun. O psikoloji okullarını uyuyarak mı geçirdin? Bu kadar çocuğun psikolojisini bozmaya hakkın yok. Gerçekten. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ben zaten bundan sonrasını da dinlemeyeceğim ki dinlemedim bu zamana kadar da. Dinlemeyeceğim. Çünkü dinleyeceğim bir şahıs yok karşımda. O çocukça hareketlerin ee, bir yani bir sebebi ve sonucu olacaktır. Ben dediğim gibi arkadaşlar, yani siz bile yapabilirsiniz bunu. Siz bile hani burada ahlaksızca gördüğünüz ya da uygunsuz gördüğünüz davranışları siz bile şikayet edebiliyorsunuz. Abi benim geçen kapıma geldi ya, sen para kazanıyormuşsun diye. Beni şikayet etmişler, para kazanıyor bu. <laughs> Vergimi ödüyorum. Geldiler. Tamamdır, teşekkür ederiz, gittiler. Yani siz bile bunu yapabiliyorsunuz. Anladınız mı? Bu kadar basit. Yani bu işi bana bırakmanıza gerek yoktu. Benim çıkıp burada bunları konuşmama gerek yoktu. Belki de başkaları bunu engelleyecekti. Dediğim gibi bilinçlenmemiz gerekiyor. Bu çocuk kitleyi, bu küçük yaştaki kardeşlerimizi bu tür insanların elinden kurtarmak bizim elimizde.
Evet Cihan abi.
Efendim.
Başka da bir şey demeyeyim.
Abi bu hala bana cevap vermiyor da sen birilerine yazıyordun.
Benden bu kadar olsun.
İstersen yaz onlara.
Evet.
Ha, cevap vermiyor mu?
Çünkü hala yo hala cevap
Bir de var demişti.
Durum bu arkadaşlar.
sürekli yazıyorum ama
Beni dinlediğiniz için
Orada bir sürü insan
ne abi?
Bir de var demişti.
bunları demeye çalışıyordur ama söyleyemiyordur.
söyleyemiyordur.
Ya bir, biri de var.
Evet, doğrudur.
Sen onların sesi oldun bence.
Onun için yazdım işte kayıt kayıt olmak için yazdım cevap vermedi.
Olabilir, olabilir. Sıkıntı yok. Ee, herkesin sesi olmuş olabilirim.
Önceden duyuru geçmişler bir de vardı.
Biraz daha cesaretli davranmış olabilirim bu konuda.
Onu gördüm yazdım ama cevap yok.
Dediğim gibi davamın arkasındayım. Kimseye yem etmem bu ortamı. Ee, hiçbir zaman da en yüksek izleyici bizde demedim. Ama istatistiklerden de görüyorsunuz, popülerliklere inanmayın düzelene kadar. Burası ne zaman düzelir onu da bilmiyorum. Ee, arka planda bu işin peşini bırakmayacağım. Haberiniz olsun. Bu kadar basit.
Güzel konuşma.
Ee, arkadaşlar ben yayını sonlandıracağım.
Güzel konuşma.